Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ölmeden önce izlememiz gereken kedi videolarını izleyeceğiz. Evet biliyorum, kediler çok tatlı. Bu bir gerçek. Kediler tatlı. Hayvanların hepsi tatlı arkadaşlar. Hepsi masum. Ya her şeyi bir kenara bıraktım. Hayvanlar gerçekten masum arkadaşlar. Hayvanları sevin. Gerçekten sevin. Ha, bu arada ne diyeceğim? Az çok biliyorsun. Bu tür daha çok video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açabilir ve beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bunları yaparsanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Fazla da uzatmadan geçiyoruz efendim. Evet, yavru bir kedi parmak emiyor. Parmakla oynuyor. Çak beşlik yapıyor lan. <laughs> Akıllı kedi seni. Aa, ona ne deniyordu lan? Unuttum. Şu anda o salladığı şeyin ismini unuttum. Ama arı ve balla ilgili bir şeydi. Evet. Kedinin göbeğini gıdıklayı veriyor. <laughs> Diş fırçasıyla tüylerini fırçalıyor. Kedi de halinden gayet memnun. Çakal. <laughs> Bu hayattan soğumuş gibi. <laughs> Çok şey boş bakıyor. <laughs> Ulan ya ne masum canlılar ya. Ya aslında işte hayvanların hepsi masum. Yani hayvanların içinde hiçbir kötülük yok arkadaşlar. <laughs> Göbeğe bak göbek. Göbekli kedi. Van kedisi mi la bu? Bir gözüyle bir gözü farklı sanırım. Ya tam net gözükmüyor ama. <laughs> Bir de donuk donuk bakıyorlar ya. <laughs> İfadesiz bir şekilde. Aa, pofuduk lan. Ne sallıyor göremedim. Lan ver şunu da yakalayayım artık diyor. Bu ne yapıyor? Kulağını yalıyor galiba. <laughs> Kedi mutlu halinden. Hepsi de yavru kedi lan. Sanırım yavru kedisi, yavru kedi videosu açmışım. Anne ve yavrusu galiba. Oyun oynuyorlar. Çok iyi lan.
Hepsinin de keyfi yerinde. Ne güzel işte. Hepsinin keyfi yerinde olsun. Bu videoda nedense espri falan <laughs> yapamıyorum lan. Hani sonuçta sadece kedi izliyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. İlginç bir şey yok. Hep kediler. Tatlış mı tatlış kediler izliyoruz şu anda sadece. Evet. O onu yalıyor, o onu yalıyor. <laughs> Domino gibi, domino taşı gibi. Oh! Kedinin keyfe bak. Ne güzel hizmet ediyorlar sana. Ulan ya. Şu şunların huzuruna baksanıza. Ne kadar huzurlu duruyorlar. Ne kadar mutlular. <laughs> Aa, yine anne ve yavrusu. <laughs> Lan tipe bak ya. Çok iyi ya. <laughs> Cips yedikten sonra ben temsili değildir. <laughs> Evet, cips yedikten sonra elini yalıyor kedişimiz. <laughs> Evet, bu da mı elini yalıyor? Evet, bu da elini yalıyor. Bu da cips yemiş. <laughs> Bu da kuyruğunu yalıyor galiba. Başka bir kedinin. Kediler kuyruklarından huylanmaz mı? Ben mi yanlış biliyorum? Bildiğim, benim bildiğim çok huylanıyorlar yani kuyruklarından falan. Yani dokunulma, dokunulmasından hiç gram hoşlanmazlar. Evet, sanırım yine bir yavru kedi ve annesi. Renkleri farklı bu arada baya. Fare mi lan o? <laughs> Oyuncak fare. Ulan ya, şunlara baksanıza lan. <laughs> Dile bak. Salama benziyor dili. <laughs> Oha lan, o tırnak ne la? Çok uzun lan tırnağı. Uyuyor. Ama nasıl uyuyor? Ağzını aça aça. Garip uyuyor. Bu da uyukluyor. <laughs> Evet, iki tane yok lan, o köpek la. <laughs> Köpekle yan yana duruyorlar. Yani bunlar evde yetişirse anlaşabilir arkadaşlar. Kediler, köpekler, hatta kedilerle kuşlar anlaşabilir ama aynı evde büyümesi lazım küçüklükten itibaren. Ama mesela gidip de sokaktan getirdiğiniz bir kediyi eve koyarsanız ve kuşunuz varsa olmaz. Yani anlatabilmişimdir umarım. <laughs> Ulan ya şunun tipine bak ya. <laughs> Ne yapmaya çalışıyor şu anda? Kamera görünce kedi. Aa, oyun oynatıyor. Bu kediler çok akıllı arkadaşlar. Bu arada size bir sorum var. Kediler mi daha vahşidir, köpekler mi daha vahşidir? Yazın yorumlara. Gerçekten acaba bilen çıkacak mı merak ediyorum. Çok şaşırtmalı bir soru, haberiniz olsun. Süt. Afiyet olsun kedicik. <laughs> Bembeyaz lan. Acaba neye bakıyorlar? Lazer mi? Büyük ihtimal lazere bakıyorlar. <laughs> Hepsi de aynı anda bakıyorlar. <laughs> Ulan insana huzur veriyor la böyle videolar. Ben şu an mesela huzurlandım baya. <laughs> Huzurlu hissediyorum kendimi. Halinden memnun kerata. Bu memnun değil gibi sanki. Bırak beni diyor. Sevme beni diyor. Somurtuyor. <laughs> Nasıl baktı ya öyle? Ne oldu lan, niye öyle bakıyorsun? Ulan ya tiplere bak ya, tiplere bak ya. <laughs> Bebek çocuk önlüğü koymuşlar önüne. Yemek yiyorlar ya çocuklar, bebekler. Onların önüne koyuyorlar. Onlardan koymuşlar. <laughs> Tipe bak ya.
Ya niye donuk bakıyor la bunlar? Şöyle bakıyor. Hey, ne haber? Niye durgunsun? Bu arada bunların hepsinin cinsi farklı farklı arkadaşlar. Yani tek bir cins üzerinden video yapmamışlar. Evet, iki tane kardeş sanırım. Emin değilim. Bu da somurtuyor. <laughs> Bir şeye bakıyorlar ama neye bakıyorlar? Evet, uykuları gelmiş. Uyuyun siz artık, uyuyun. <laughs> Aynı anda esniyorlar bir de. İnsanlar gibi. Bulaşıyor esneme. La sepete mi attınız lan yavru kedileri? Oo, tıklım tıklım la. Kaç tane kedi var orada? La o kadar kediye nasıl bakıyorlar acaba yani harbiden ilginç. La o kadar yani beş altı kediye nasıl bakılıyor yani bilmiyorum arkadaşlar. Zor değil mi la? Evet, anne kedi ve yavruları. Sağdakinde tam Garfield tipi var lan. Ulan ya tiplere bak tiplere. Müzik de sakinleştirici mi müzik la? <laughs> Evet, bu kadar. Yani <laughs> kedi videoları izledik. Yorum yapabileceğim bir şey yok. Tatlılardı, güzellerdi, minnoşlardı. Çok bir espri yapamadım arkadaşlar videoda. Yani malum sadece kedi videosu izledik sonuçta. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
I keep trying, keep trying. I won't give up. I'm flying, I'm flying.